Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar, davullarımızın tonlarını merak eden ve kalitesini merak edenler var. Önce bir tonlarını sizlere tanıtacağım. Daha sonra kalitesini tanıtacağım. Normalde benim ekmek teknemdir. Ben davulların üzerine kolay kolay hayatta çıkmam. Fakat bayağı ısrarla kalitesini soranlar var. O yüzden çıkmak zorundayım ve kalitesini sizlere göstermek zorundayım. Görüşmek üzere inşallah. Arkadaşlar öncelikle davulun tek taraflarını şöyle tonlarını size dinleteyim. Davulun tek tarafı bu şekilde. Tokmak tarafı da evet, davulun tonları bu şekilde. Şöyle kalitesini kontrol edelim arkadaşlar. Şu şekilde. Sesleri duyuyorsunuz. Ses gelebilir ama kolay kolay patlamaz. Tokmak tarafı. Çubuk tarafını gösterelim. Çubuk tarafı daha hassastır, daha incedir. Çubuk tarafını gösterelim sizlere. Davullarımız bu kalitede. Gel abi, bir kişi daha gelsin. Tam ortasına çıkalım. Ayakların tam ortasına gelsin. Evet. Evet. Bu şekilde arkadaşlar davullarımız bu kalitede. Hadi bu davulu geçtik arkadaşlar. Sıradan bir davul alalım. Şeffaf alalım. Gel abi. Gel abicim sen de. Tam ortaya bas. Çembere basma. Derin ortasına bas abi. Davullarımız bu şekilde. Çubuk tarafına da bakalım. Evet. Davulların tonları bu şekilde arkadaşlar. Zil gibi ötüyor. Alan arkadaşlarımıza hayırlısı olsun. Ömer Perküsyon. Allah'a emanet olun.